Tourist Bus Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır kanalda Tourist Bus videosu yoktu ama bugünden itibaren var. Şöyle hemen aracımızın içine binelim. Daha sonrasında e, ön paneli yakalım. Aracımızın şöyle e, kontağına falan basalım. Çalıştıralım. Okey. Gerekli ayarlamalarını da yapalım. Wi-Fi'yi açalım mesela. Kalk, e, arka şeyi açalım. Tamam, tuvaleti açalım. Mutfağı açalım. Hostes hizmetini açalım. Şunu açalım. Daha sonrasında şu, şunu açalım. Okey. Herhalde yolculuk bitti dışarıdaki. Klima en önemlisi. Hemen klimamızı da verelim şu şekilde. Bugün La Pared'den çıkıp Cofete'ye doğru gideceğiz. Onu da sizlere söyleyeyim. Hemen aracımızın dışarısına çıktık. Sen açıl abi. Şu kapıları bir kapatalım. Okey. Tekrar geçip şuna basıp. Saatimize bakmak istiyorum. Hemen şuradan aracın saatine bakalım. Ee, on iki elli sekiz. Ufaktan kalkalım. Şimdi şöyle bir kalkalım arkadaşlar. Hadi hayırlı yolculuklar. Çayınızı çorbanızı yanınıza alın. Daha sonrasında muhabbet eşliğinde yolculuğumuz e, devam etsin. Kazasız belasız gideriz umarım. Kaza falan yapmadan, kaza bela gelmeden gideriz sağ salim diye umuyorum. Gideceğimiz yolu şöyle haritadan göstereyim ben sizlere. La Pared'den Cofete'ye arkadaşlar. Burası biliyorsunuz toprak bir yol. Toprak yoldan gideceğiz. Hala optimizasyonla ilgili bir çalışma yapılmadı. Ee, normalde tourist bus yerine Fernbus videoları gelecekti arkadaşlar kanala. Ancak şöyle bir durum oldu. Ee, Fernbus'a son gelen hava durumu güncellemesiyle beraber, yani bir yirmi güncellemesiyle beraber oyun bende çalışmıyor ve çalışanlarda da hata veriyor. Fatal error hataları falan veriyor. Yüksel bunun en büyük şahidi. Adam videoyu çekiyor. yirmi dakikayı devirdikten sonra tık gidiyor yani oyun. Böyle fatal error veriyor. Çöküyor oyun. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Hani garip abi. Hani e, T M L artık bir şeyleri çözmesi lazım. Yani böyle olacak gibi değil. yüz yirmi beş lira para istiyorsan bir oyundan oyunu sağ salim çözmek zorundasın kardeşim yani. Yapma gözünü seveyim. Hani ne kadar da çekilişini falan yapsak, T M L sponsorluğunda falan yapsak ama yok abi, olacak şey değil. Ya bir şeyler yapmak zorundasınız. Hadi bizim oyunumuz satıldı bırakalım demekle olmaz bu iş. Yapmak zorundasınız bunu. Sevdiğimiz yerleri de var, kötülediğimiz yerleri de var. Bu her oyunda vardır böyle mesela. Mesela şu anda otobüs üstüne, bu oyunun üstüne tanımam. Ben Fernbus ve Tourist Bus üstüne otobüs oyunu tanımam. Ama optimizasyon konusunda benim için beş kuruş etmez ya. Yani onu söyleyeyim. Optimizasyon konusunda Bus Simulator on sekiz bundan daha iyi. Optimizasyonu konusunda. Multiplayer'ine bir şey demiyorum. Multiplayer sıkıntılı. O da ayrı bir şey zaten. Ayrı bir dünya. Her neyse, Costa kalmaya geldik. Şimdi Costa kalmadan yolcularımızı alacağız. Daha sonrasında e, yolculuğumuz devam edecek. B M W'ci dayı sen bir çık bakayım oradan. Okey, sağ ol.
Otobüsü vurmadan gitmemiz lazım. Arkadaşlar ya kasıyor. Ne yapabilirim ki şimdi? Hani on yedi F P S yirmi F P S oyun oynanır mı ya? Hani bu düşük ayarlara da alsak, yüksek ayarlara da alsak bu böyle. Bu değişmeyecek. Ya bir sınırlıyor arkadaşlar. Hani bir yerde bir sınırlanıyor artık oyun. Hop şuraya bir yavaşlayalım. Bakın ayarları merak ediyorum. Ayarlarıma bakacağım şu sizlerle beraber. Grafiklerde şey bile açık bakın. F P S sınırlama bile açık. Ya ayarlara bakın arkadaşlar. Şu ayarlar da kasıyor yani ya. Bu olacak iş değil arkadaşlar. Artık ne yapabiliriz? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir inelim aracımızdan. Yolcularımız binsin. İnsinler. Ya mouse'un rahatlığı bile yok. Baksanıza. Garip. Ee, bana yazan arkadaşlar var. İşte YouTube'a yorum olarak yazan arkadaşlar var. Ucuz direksiyonlarla pahalı direksiyonlar arasındaki fark nedir diye yazan arkadaşlar var. Burada açıklamak istiyorum bunu. Ee, arkadaşlar ucuz direksiyonlarla pahalı direksiyonlar arasında en büyük özellik kalite ve e, pahalı direksiyonların, yani Logitech gibi malların, markaların, Tourist Buster, Fanatic'tir, bunlar, bu gibi markaların dokuz yüz dereceye sahip olmaları. Ucuz direksiyonların hepsi genelde doksan derecedir ve fazla kaliteli değildir. Malzeme kalitesi o kadar iyi değildir. Ben üç yıl Snoopy V beş H kullandım. Memnundum direksiyondan. Ama hani yavaş kullanımlarda gerçekten iyi oluyor. Ya hızlı kullanımlarda böyle takır tukur oynadığın zaman yani Snoopy de artık bir yerden sonra cortlamayı başarıyor. Hani Logitech için bu geçerli değil mi diye sorarsanız da Logitech için de geçerli. Yani Logitech'te az zorladığınız zaman bu da bozulma ihtimali çok yüksek. Çünkü bunun da dişlileri var. Dişlileri bir sıyırdığı zaman tamam arkadaşlar bu direksiyon. Hani bitme ihtimali çok basit. Motorlu bir de bu. Elektrikle çalışıyor. Allah korusun bir elektrik şeyinde motorunda yaktığın zaman bitti abi bunun işi. Force feedback direkt devre dışı kalır. Ha Ford, e, Ford nereden ya? Force feedback'siz oynanmaz mı? Oynanır. Oynanır. Çok rahat oynarsınız. Hiçbir sıkıntısı olmaz ama hani geri bildirim alamazsınız bu sefer. Bayağı tam hidrolikli direksiyon gibi olur arkadaşlar. Ya onu söyleyeyim. Bayağı tam hidrolik bir direksiyon gibi oluyor. Yani boşta çevirmişsiniz gibi bir his olur. Ama oynarsınız. Yine oynarsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Mesela My Summer Car'ı ben böyle oynuyorum. My Summer Car'da force feedback sorunu var. Direkt kablosunu, güç bağlantısını kesiyorum direksiyonu. Bomboş oynuyoruz. Ha, oynanıyor yani, onu söylemek istiyorum. Ya en büyük avantajı ya da dezavantajı bunlar yani. Ucuz direksiyonla pahalı direksiyonun arasındaki doksan ve dokuz yüz derece. Ucuzlar doksandır, pahalılar dokuz yüzdür. Malzeme kaliteleri pahalıların daha fazladır. Daha iyidir.
Hani e, şimdi ucuz direksiyonlardan doksan dereceliklerden hangisi önerirsiniz diye soracak olursanız da ben kullandığım bir malı öneririm sizlere. üç yıl kullandım. Snoopy B beş H Pro direksiyonunu öneririm yani, metal olanını. Hani metal dedim yani o krom görselli metal var ya, metal tasarıma benzeyen. O işte. Hani halbuki metalle alakası yok. Onun iç dizaynı çok güzel, bakın o direksiyonun. Gerçekten çok güzel bir şey var. Böyle e, kapalı kutu gibi bir şey var. Şaft var onun içinde. Şaft tarzı bir şeyler yapmışlar. Onun içine de mili koymuşlar. Falan onun gerçekten şeyi çok güzel. Tasarım olayı çok iyi. Düşünülerek yapılmış. Snoopy V beş H'tan bahsediyoruz. Hani alıp oynayabilirsiniz. Şu anda fiyatlar biraz yüksek ama hani biraz daha paranız varsa temiz ikinci el Driving Force G T bulabilirsiniz. Driving Force G T almanızı öneririm tabii ki de. Hani boşuna Snoopy'ye para vermektense hani uzun şey ucuz bir tane Driving Force G T alabilirsiniz benimki gibi mesela. Bana da bunu e, yanlış hatırlamıyorsam Kadir Uğur Telli hediye etmişti. Ona bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. E, direksiyonu hediye ettiği için. Sıkıntısız, sorunsuz oynuyoruz. Ufak tefek sorunlar vardı. Onları ben hallettim zaten. E, bir sıkıntısı yok yani şu anlık. Bir durumda söz konusu değil. Şuradan döneceğiz. E, şimdi kıvrımlı yoldan aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Biraz viraj tepeceğiz burada. İnşallah sorunsuz, kazası belası da buraya ineriz. Costa Calma'da buggy parçası vardır. Onu da sizlere söyleyeyim. Buggy'nin egzozu olması lazım Costa Calma'da. Ee, onu da almayı unutmayın oradan. Şöyle yavaştan buraya bir inelim. Şöyle yakınlaşalım bakalım. Neye vurduk? Otobüsü vurduk değil mi? Hiç geri gitmek aklına gelmiyor değil mi senin? Hiç geri gitmezsin yani. Kal orada anasını satayım. Kal orada yat anasını satayım orada. Hiç. Ee gel. Geç haydi yürü. Gerizekalı ya. Tövbe bismillah. Siz niye bekliyorsunuz? Siz de gelseydiniz ya. Allah'ın cezaları bile de.
Böyle bir saçma trafik olamaz arkadaşlar ya. Sinirlenmemek elde değil. Hani tourist bus oynuyorsanız trafiği kapatmak zorundasınız. Kapatın gitsin. Hiç gerek yok. Onlar da boşu boşuna F P S düşürüyor zaten. Ben de açık. Çok marifetmiş gibi açık yani. Şu direksiyonun kendi kendine toplaması çok hoşuma gidiyor ya. Bayağı iyi. O konuda. Şuradan da dönelim. B M W işte yapmayacaksın abi. Bunu girme dibime ya. Dibime girme aga. Ha, tabi şeyden geçirdik ama. Hani girme abi. Koskoca otobüs yani. Sizin Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin sizin be. Siz ne nalet bir adamsınız. Geç hadi geç. Geç yürü. Aa. Siz nasıl bir şoförsünüz? Nasıl bir insanlarsınız ya? Geç hadi geç. Çok aceleniz var ya, geçin. Ben gerçekte bu yolda otobüs şoförü olayım, ben kafayı yerim. Vallahi yerim. Ya gerçekte de bu kadar mal mı buranın adamları ya? Ben onu anlamadım ki şu anda. Kanarya Adaları'ndan soğudum ya resmen trafik yüzünden. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ah, Allah korusun ya. Şuraya bir girelim. Böyle bir yol mu olur ya? Yolu geriden çevirin. Dağın içinden tünelle aşağı verin. Bu nasıl bir yoldur ya? Gözünü seveyim ya. Of, şöyle bakalım.
Hello.
Otobüste bir de hasar simülasyonu olsaymış gerçekten güzel olurmuş hani. Hasar simülasyonu falan iyi olurdu. Ya ayağını çek içeri ya. Kolunu da çek içeri. Hayalet otobüs sürüyoruz resmen ya. Adamlar kolu dışarıya çıkmış ya. Tamam mıyız? Tamamız herhalde. Sıkıntı yok. Hiç oradan dönemeyeceğim arkadaşlar şimdi. İlla ki vuracak birisi oradan gelip. Sinir oluyorum. Devam, yine aynı leş yoldan yukarı çıkacağız.
T M L bence bu oyunu kasmasından zevk alıyor ya. Gerçekten var bir şey. Adamlar zevkli bir şekilde yapıyor bence bunu. Hiç kassın da hani zevk alalım biz gibisinden falan. Böyle bir olay var. Bir tane daha var. Şunu da dönelim. Bayağı uzun bir video oldu. Olmaya da devam edecek zaten. üç saat kırk beş dakikalık bir yolda gidiyoruz şu anda. Doğal olarak bunun da videosu biraz uzun oluyor. Hani gittiğimiz yol düz olsa sıkıntı olmayacak. Erken gideriz de. Aa, bayağı şeylere falan inip çıkıyoruz biz ya. Hoppa. Okey, buradan da çıktık. Şimdi gidelim. Okey. Güzel. Keşke optimizasyon arkadaşlar. Optimizasyon ke- keşke iyi olsa. Hani çok rahatlıkla oyunu saatlerce oynarsınız. Ama optimizasyon olmadığı için maalesef oyunu oynayamıyoruz. Ya bu şekilde artık rolden bile çıkıyorsunuz ya. Hani yoldan dümdüz geçtik bakın. Yani artık rolden çıkmak zorundasınız abi. Yok yani böyle bir şey olamaz. Tamam mısınız? Arka kapıdan halen iniyorlar. Hadi, hadi. Daha inen var mı? Yok. Devam edelim. Şimdi ee, herhalde şeye doğru geçiyoruz. Cofete'ye doğru, şeye doğru geçmemiz lazım. Bir yere girmeden. Şehir içine mi gireceğiz? Allah. Siz ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Bu nasıl bir şoförlüktür?
Gerçekten şu trafik var ya arkadaşlar, sinir bozucu ya. Aşırı sinir bozucu bir trafiği var şu oyunun ya. Bu nedir ya? Yürü ya. Oradan oraya dönüyor, oradan oraya dönüyor. Allah'ın malı. Gerizekalı. Trafikteyken ben. Oh, şurada da bir inelim bakalım dışarıya. Ee, Morojable arkadaşlar. Morojable'daki e, şeyi bir sizlere söyleyeyim bakayım. Nerede o? Burası değil. Şurada bir yerde olması lazım herhalde. Nerede abi? Bulamadım. Bulamıyorum. Halen bulamadım. Ha, Morojable. on üç yirmi bir arkadaşlar. Burada konteynerin numarası on üç yirmi bir. Ee, aynen. Tamamız. Tamamız. Kapılarımızı kapatalım. Devam edelim. Dur artık otobüs, dur. Driving Force G T'nin sesinden şikayetçi olan arkadaşlarımız olabilir. Hani şikayet sesinden korkup almayan o arkadaşlarımız olabilir. Çok tatlı bir sesi var yalnız. Onu sizlere söyleyeyim. İnsanı hiç rahatsız eden cinsten bir değil. Hani kendinize a-, a, konuşamam lan. Dilimi ısırdım. Kökünü. Neyse. Ee, kendinize ait. Niye söyleyemem lan? Neyse dur bakayım dur. Kendinize ait bir odanız varsa sesi dert etmenize gerek yok arkadaşlar. Kesinlikle. Ne? Zaten sadece siz duyacaksınız. Başka kimse duymaz. O derece. Hani o sen alt katta çevir üst kattaki dinlesin muhabbeti var ya, o yalan ya, öyle bir şey yok. O kadarlık bir ses nedir ya? Sanki evde şey çalıştırdık.
Evet, şimdi Cofete'ye Cofete'ye doğru gidiyoruz. Fazla bir obje olmadığından burada F P S rahatlayabilir. Zaten genelde öyle oluyor. Buralarda falan. Evet, Cofete il sınırından geçiyoruz şöyle. Buralarda biraz yavaş gitmekte yarar var. Çünkü alçak araç. Otobüs kullanıyorsunuz ne de olsa. Tık diye vurur abi. Hop şöyle yavaştan. Okey. Orada vuracak diye korktum da vurmadı Allah'tan. Şurada vurma ihtimali yüksek. Şurayı biraz şöyle dönersek sıkıntı olmayacaktır. Hop şuraya yavaş girelim. Okey. Devam abi, devam abi. Hadi, hadi, hadi. Boş yapmayın. Hadi. Korktum orada ya bize vuracak diye. Bugün de yol dolu maşallah. Tatile gidiyor millet herhalde hep. İlkbahar yavaş yavaş yaklaştı ya, o yüzden herhalde millet hep tatile falan akın etmeye başladı. Hangi aydayız biz ya? Oyunda acaba? Size şunu söyleyeyim. Ee, şey oyun, Turist Bus'ta mevsimlerde e, olaylar olmuyor ama mevsimlerde şu olay var. E, gündüz gece olayı var. Onların saatleri değişiyor. Haberiniz olsun. Yani gerçeğe göre. Hani kışın da sabahlar şey olur ya, karanlık olur ya. Yani onun gibi özellikleri var. Yani bunları da zaten ilerleyen zamanlar, ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ama artık devam edin. Biraz daha hızlı ya. Hadi. Hadi koçum.
Geçeyim dedim de. Jip geldi. Kaç dakika oldu acaba? Geçemeyeceğim. Yine araba geliyor. Aga be. Ya haritanın en güzel bölümü burası arkadaşlar. Size gerçekten doğru dürüst bir şey söyleyeyim mi? Yani haritanın en güzel, en iyi bölümü burası. Ciddiyim. Rahat, güzel ya. Güzel tasarlanmış burası. Bayağı iyi. Bir de haritanın arka tarafı. Arka bölüm yolları. Oralar çok güzel. En rahat oynayabileceğiniz noktalardır. Diğer kıyı tarafına giderseniz başlıyor oyun saçmalamaya, kasmaya. Arka taraflarda böyle biraz daha sakin olduğundan kasma olayı falan yok. Bu arada ilerleyen günlerde en pahalı evi de alacağız. En pahalı evi döşeyeceğiz videoda. Bunları yapacağız. Göreceksiniz. Çok güzel şeyler planlıyorum. Evim bayağı bir böyle dehşet bir şey yapacağım. Koskoca ev olacak. Villa. Otobüste çekeceğiz kapısına. Keyif yapacağız ya. Mangal yapacağız orada falan. Böyle. Güzel olacak eminim. Bu arada yolda hata vardı. Hatayı düzeltmişler sanırım. Düzeltmemişler. Demek ki burasıydı. Evet. Halbuki hiçbir şey yok orada, biliyor musunuz? O hata halen devam ediyor. Lanet olsun o zaman, ne diyeyim. Hani bunu der demez otobüste vurmamız garip oldu. Her neyse arkadaşlar, fazla da öyle önemli değil. Şu oyuna her şey yaptınız. Fotoğraf modunu koymamışsınız. Bu da sinirim bozuyor. Fotoğraf modu olsaydı en azından hani efektsiz olsun. İstemiyoruz efekti. E T S'nin iki gibi bir fotoğraf atölyesi olsa çok güzel olurmuş. Ee, evet arkadaşlar. Yolculuk bu kadardı.
Yeterince uzun bir yolculuk oldu zaten. Hem muhabbette hem biraz şeyle böyle agresif bir tavırla yolcularımızı getirdik. Ee, her şey bu kadar bitti. Yapacak da bir şey yok. Evet. Vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu sefer öyle yapalım. Bay bay. Neyse. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradaki videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Like'ları da unutmayın ha. Like atın. Like'lara çok ihtiyacımız var. Ama tıklamadınız şu videolara. Hadi birine tıklayın gidin. Ya tıkla tıkla.